Nam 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 nam. Ha, pş.
Ya ben seni denizin ağzındayım ya.
Oh be, sabah olmuş.
Öyle bir şahit kötü gibi.
Sabah olmuş. Ay yeni zengin taşınmış. Bari yanına gideyim. Hızlı bir şekilde.
Oğlum ne de portalım, en portalım, her şey var ama her şey. Neyse ben de bir şuradan atlayayım.
Şurada zengin var ya yeni. Hey, bakar mısınız?
Kim konuşuyor ya? Allah Allah. Ah, siz kimsiniz? Gidin lan bu evden. İyi.
Bana birazcık para verir misiniz?
Mavi hiç uymadım. Git kendi evine. Fakir evine.
Hayır. Gelme evime, git.
Sende bundan var mı?
Neden? O ne abi?
Bak.
Lan! Ne oldu sana? Seni öldüreceğim. Gel lan buraya.
Lan bak oğlum. Bulaşma. Yoksa
Gel lan buraya. Ha tamam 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 tamam.
bulaşma. Ver onları bana, ver onları bana, onları bana ver.
Bir şey yok abi.
Ver dedim.
Ah. Neyse ben abiye gideyim.
Tamam.
Ay gelme. Gelme. Git. Ya gelmesene. Gelme gelme, git git.
Vurma.
Gelme ya, buraya benim evim. Gelme sakın, tamam mı?
Gelmeyeceğim zaten. Senin gibileri kalmadık.
İyi ki buradaki gizli sandığı görmedi ya.
Ben bunu gece bayıltıp acaba şey mi yapsam? Neden daha yapsam falan? Çok güzel fikir, çok güzel fikir, çok güzel fikir. Neyse benim yemeğim neredeydi? Lan yemeğim nerede? Ama yemek yemek dinlemem ben, boş ver.
Şu görmeden hızlı bir şekilde bakayım ne yapıyor diye.
Tamam. Şimdi bunu al. Şimdi o kadar sıkıldım ki dünyanın en büyük nedir şeyini yapmaya karar verdim portalını. Şöyle.
Beni görmesin, portalın oradan onu izleyeceğim, bakalım ne yapacak.
Ay ya yanlış koydum. Kırayım. Ay. Neyse tamam.
Nerede bu? Burada yok. Bence yukarıda. Ah, o da o da o da.
Lan ben buradan nasıl geleceğim? Canım ağrıyor böyle. Boş şeye koymadım da ya.
Tamam. Allah'ım, burada bir kapı var. Tuzak kapısı. İneyim buradan aşağıya hızlı bir şekilde.
Lan sen ne yapıyorsun orada? Çık çık.
Aa,
Çık dedim sana. Çık. Çık.
Tamam çekiyorum.
Bir daha buraya geldiğini görmeyeyim.
Tamam gelmem.
Lan.
Hızlı bir şekilde
Ne bakıyorsun?
şu evimin arkasından bir tünel kazıp gideceğim onun evine.
Çok güzel oldu lan.
Ya zengin bana çok kötü davranıyor.
Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun?
Ya bir git.
Ne bakıyorsun?
Ya gelme evime.
Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun?
Abi özür dilerim. Özür dilerim abi. Özür.
Abi de. Gel.
Abi özür.
Buraya gireceksin. Gel.
Abi ama bu benim evim, git.
Bu yerden geçeceksin. Buradan geçeceksin. Nokta gel.
Nereden abi?
Şuradan gel bak buradan. Geç.
Ya geçmeyeceğim. Zor ya bu.
Geç.
Tamam ya geçiyorum.
Geç.
Göreceksin sen gününü. Sen gününü göreceksin. Neyse.
Aa, bu cihaz sayesinde seni duyabiliyorum. Sen gece uyurken cihaz tak. O yüzden burada nereye gitsen bile duyar adam ol.
Kısık sesle konuşsam onu duyamazsın ama.
Sen geri gelme.
Tamam belki gelmem abi. Ya bu neden beni buraya gönderdi? O gelmesin. Sakın buraya gelmesin. O gelmez buraya. Kurtuldum ondan.
Of. Haklılar.
Hızlı bir şekilde gideyim. Nether'da gezineyim. Buraya Nether'mış galiba. Nether yazıyordu çünkü. Acaba nerede bu abi ya? Evde mi acaba?
Lan fakir.
Enayiyi kandırdım çok kötü. Onun evindeki portaldan çıktım. Ay geldi geldi. Çıktı. Kendi evinin oradaki portaldan çıktı. Gel.
Beni sinirlendirdi. Sinirlendirdi beni. Oh. Lan bu neden patlamıyor?
Ha.
Ne yaptın sen buna?
<laughs>
Ne yaptın?
Kaç. Öleceksin. Git. Gel lan buraya. Abi gelme.
Kaçma lan gel. Nereye gidiyorsun?
Gelme.
Seni hapsedeceğim. Sadece gör.
Kaçacağım, hızlı bir şekilde kaçacağım.
Orada hapsolacaksın.
<laughs> Kaçayım ki ben buradan.
Bu yayı kıyamıyorsam buradaki portalı kıyayım.
Bu ne yapabilir ki bana? Ya burası ne? Ya
Ay, bu enayi de nasıl kırdı? Burada dedi. Günah yedi kırdı şimdi. Kırdı bana güzel.
lan burada portaya çık. Bu buradaki portayı unutmuş. Aa, çıkabiliyorum evet. Çıktım. Neresi burası? Aha. Bilmiyor neydi o.
Şu kendini yanma. Nerede lan bu mal? 2 saatten beri gelemiyor çünkü salak o salak.
Ben geldim aslında. Hızlı bir şekilde o görmeden evde bir biliyorum da o görmeden evime gitmem lazım hızlıca. Görmemeli.
Şu kıy.
O evimde. Evimde o. Evimde, evimde, evimde.
Lan sen ne yapıyorsun orada?
Kaç.
Sen nasıl geldin? Nasıl geldin?
Ha.
Sen evde mi gittin?
Evet. Akılsız.
Arkada portal var.
Onu ben yaptım.
Kıyayım.
Akıl ben de evime... Lan evime ne olmuş? Bunu sen mi yaptın?
Birazcık hasar vermiş olabileyim.
Bunu sen mi yaptın dedim.
Gel al bu da hediyem olsun sana. Üstü kalsın merak etme.
Steve, sana çok kötü bir şey yapacağım. Görürsün.
Ne yapacaksın?
Hazır mısın?
Birisi oyuncağını mı çaldın?
Allah'ım. Dur vurma.
Bana bir daha.
Evet yapacağım.
Böyle adam ol.
Aa,
Madem yapacaksın he. Madem yapacaksın. Bekle. Bekle.
neredeyim ben? Buya ne ya? Lan bu da su var, su. Ne oluyor ya?
Bekle oğlum. Madem yapacaksın senin evini birazcık güzelleştirelim.
Lan ne oluyor?
Şöyle.
Neredeyim ben? Burada su var, bir sürü.
Lan o kim? Gel be. Biri geliyor. Bu. Eli değişik. Eli değişik. Fakir nerede? Fakir nerede? Değişik bir geliyor. Dur dönüş dönüş dönüş. Neye dönüştüm? Neye dönüştüm? Papağan oldum. Tamam papağan iyi değil. Uç. Fakiri hemen bulmam lazım. Nerede bu fakir?
Ben evimi bulmam lazım.
Hiç kimsenin bilmediği o sihirli gücümü kullanıyorum. Haydi bismillah.
Nerede bu evi? Evler nerede? Ya nerede bu evler? Lan ne oldu?
Selamünaleyküm. Fakir. Ben boş ver, bu benim sihirli gücüm de ihtiyacım var. Şu gel bak, şu karşıdan bir yerden bir tane adam geliyor.
İsmi ne onun?
Ne bileyim.
Tamam gelsin.
Ne yapacağım ne? Ben halledeyim, çekil.
Sana gerek kalmadı.
Niye?
Lan burası da neresiymiş?
Bak bir de seni koyacağım dedi salak, hemen kaçmış. Senin ne lan? Sen kimsin? Buraya geliyor.
Benim adım bilinmeyen adam.
Bilinmeyen adam.
Sen de yağmacısın. <laughs>
Benim adım da ne biliyor musun?
Ne? Yağmacı.
He.
Sen yağmacısın oğlum.
Yağmacıyım. Şimdi
Nesin bakayım? Lan doğuyor. Zombisin. <laughs> Zombi zombi.
üstüne böyle söyleyeyim seni.
Aa başım.
Isırayım mı lan?
Aa dur yapma yapma. Kolu bu. Ne yapıyorsun ya?
Sıkıyorsa vursana. Sıkıyorsa vursana.
<laughs>
Aa, vuramıyorsun değil mi? Eziksin sen çünkü.
Ne olduğunu bilmiyorsun ki sen.
Ezik. Ne?
Ne olduğunu galiba bilmiyorsun.
Lan sıkıyorsa vur. Vur, ben ne olduğumu biliyorum.
Öl artık öl. Korkaksın işte.
Gelemiyor ki, korkuyor.
Ben neyim lan sence?
Eşşoğlu eşek.
Gel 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 gel. Sen korkaksın oğlum. Bir de sen büyüyeceksin de bu yayı ele mi geçireceksin? Ay ben sana kurban olayım.
Ele geçireceğim ve seni kölem yapacağım.
Tamam yaptım. He?
Neredesin lan?
Sakın gelme.
Ha, geleceğim.
Bak sakın. Gelme.
Kendi evini patlatacaksın akılsız.
Lan sana sakın ama sakın diyor.
<laughs> Gitti ya.
Lan gel sana bir şey yapacağım. Dur gel. Şuraya bir geçsene.
Ne oldu, geçti mi? Ne oldu? Ne oldu?
Dur. Evet.
Aa!
Hayır.
Ey, ne yapıyorsun lan sen bana? Aa!
Bunu yapıyorum.
Ay!
Lan. Nasıl işlemiyor sana?
Bu bana işemiyor.
Gelme. Gelme. Gelme dedim.
Aslında işiyor bana. Bu.
Gelme. Bak uyarıyorum, gelme.
Gel lan buraya.
Sinirlendirdin lan beni. Seni eşeğoğlu eşekle yeneceğim lan. Gel gel gel. Gel. Neredesin lan korkak?
Sensin korkak, akılsız.
Gel. Gel lan eve giyme.
Hep sana ne?
Giyme.
Ha, ne oldu, korktun mu? Neyse.
Adam gibi dövüşelim gel.
O TNT'yi bırak lan adamsan.
Al bıraktım, senin gibi kardan adam değilim en azından. Haydi.
Lan mal bu.
Orada dursana bir, orada dursana bir. Bir orada dur, bir orada dursana.
Durdum. Aa! Bu bana işlemez.
Geç lan. Neredesin lan sen? Geç, geç dedim lan. Geç.
Öleceğim.
Geç.
Ay öleceğim. Kaç.
Geç.
Öleceğim.
Haydi geç dedim sana. Aa.
Öldüm ya. Bu bana nasıl vurdu?
Lan enayi nasıl öldürdüm ya?
Adam sen gel lan.
Enayi nasıl?
Arkana bak.
Lan.
Ha.
Sen ölmedin mi?
Yok ölmedim.
Şimdi ama öleceksin.
Aa başım dönüyor. Oy.
Tabii döner başın.
Aa ne oluyor? Aa.
Geç.
Ne yaptın bana?
Ben de geleceğim arkamdan. Seni yalnız bırakmayacağım.
Aa ne yaptın?
Tutum.
Aa.
Normal insana dönüş.
Aa.
Burası neresi? Ne oluyor? Ne oluyor ya? Buraya nereye gelsin lan o? O gece.
Vereceğim lan. Bakayım kırılmış mı portal? Altı kırılmış.
Gelsin sıkıyorsa gelsin. Tıka tıka dendin gelsin sıkıyorsa o. Gelsin. Sıkıyorsa o gelsin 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 de gelsin. <laughs> O gelemez.
Benimkiler lan.
Sesi geldi.
Bismillah.
Nasıl sesi geliyor? Allah Allah.
Buraya gelebilirsen gel. Ben seni bekliyorum. Bakalım gelebilecek misin?
Aklıma fikir geldi. Burada bir yer var. Buraya atlarsam ölürüm bence. Atlayacağım tabii ki de.
Bismillah. Senin evini de kıracağım sonra.
Atlıyorum ve atladım. Ölüyorum.
Şöyle, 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 şöyle.
Atlıyorum, atlıyorum, evet. Atlıyorum. Öleceğim. Lan ne oldu? Ölmüyorum. Ölemiyorum.
Şöyle.
Yere düştüm. Burada kaldım. Ne olacak ya?
Evinin her yerine TNT koydum.
Ne oluyor? Ölüyorum. Ölüyorum. Hayır, ölmeyeceğim.
Lan sen bu TNT'leri bir bak mı yaptın? Neden patlamıyorlar?
Ölmüyor. Ah, ölüyorum. Ölüyorum.
Bir kere deme. Hadi gelirsin belki. Bye bye.